Dostlarım merhaba. Bundan birkaç ay önce uzun zamandır takip ettiğim bir hasta muayeneye geldi. Hocam dedi, özel sağlık sigortam var. Beni bir hastaneye yatır. Şöyle baştan aşağı bir kontrol et. Neyim var neyim yok ortaya çıksın. Meslektaşlarımın da başına gelmiştir. Bazı hastalar geçmeyen şikayetlerinin çaresinin hastaneye yatmak olduğunu düşünürler. Tetkikler yapılacak, sorun bulunacak, bir ilaç yutup iyi olacaklar. Hastamı bir zorunluluk olmadıkça hastaneye yatmanın doğru olmayacağı konusunda ikna ettim. Daha doğrusu ikna ettiğimi sandım. on beş gün sonra elinde bir dosya ile geldi. Bir başka meslektaşım hastaneye yatmasını sağlamış. Kendi ifadesiyle her tarafına bakmışlar. Plana göre üç gün yatacakmış ama taburcu olacağı gün ateşi yükselince çıkamamış. Serum, antibiyotik filan derken dokuz gün yatmak zorunda kalmış. Çekilen tomografide akciğerinde küçücük bir nodül saptanmış. Kanser değil ama kansere dönebilir, altı ay sonra kontrol filmi çekelim demişler. Almış mı bizimkini bir korku? Bak dedim hastama, beni dinlemedin, dertsiz başına dert aldın. Dostlarım, tabii ki gerektiğinde hastaneye yatacağız ama benden size tavsiye, hastaneye yatmak, ameliyat olmak her zaman en son çareniz olsun. Amerika'da her yıl on iki bin kişi gereksiz yere hastaneye yattığı için, gereksiz yere ameliyat olduğu için hayatını kaybediyor. Nüfusumuz Amerika'nın, A B D'nin yaklaşık dörtte biri olduğuna göre ülkemizde her yıl üç bin kişinin gereksiz ameliyatlar yüzünden hayatını kaybettiğini tahmin edebiliriz. Gereksiz ameliyat da olur mu hocam diyeceksiniz, olur. Amerika'da iki bin yirmi dört yılında tam iki yüz bin kişiye gerekmediği halde bel fıtığı ameliyatı yapılmış. iki bin on dokuz iki bin yirmi bir yılları arasında kalp damarlarına stent taktıran beş hastadan birine gerekmediği halde stent takılmış. Bazı bademcik ameliyatları, bazı tiroid ameliyatları, bazı menisküs operasyonları maalesef boş yere yapılıyor. Nitekim zaman zaman televizyonlarda basit bir ameliyattan sonra hayatını kaybedenlerin dramını izliyoruz. Dostlarım, yapılan araştırmalar hastaneye yatan dört kişiden birinin bir şekilde zarar gördüğünü, bazılarının hayatını kaybettiğini gösteriyor. Elinizden geldiği kadar hastaneye yatmamaya çalışın dememin birden fazla nedeni var. Hastaneye yatanlar en çok kendilerine verilen ilaçların doz ve zamanlamasında yapılan hatalardan zarar görüyorlar. İkinci sırada hastamın başına geldiği gibi hastane enfeksiyonları var. Dünya genelinde hastaneye yatan her on hastadan biri, yoğun bakıma yatan on hastadan üçü mikrop kapıyor. Solunum yolu enfeksiyonları, zatürre, idrar yolu enfeksiyonları, ameliyat yerinde ortaya çıkan enfeksiyonlar en sık görülenleri.
Dünyanın parasını ödediğiniz özel hastanelerin en hassas olduğu, en dikkatle takip ettikleri husus hijyen, yani temizliktir diyeceğimi sanıyorsunuz ama yanıldınız. Özel hastanelerin dostlarım en dikkatle takip ettikleri husus hastaya yapılan harcama kalemlerini bir toplu iğneyi bile atlamadan faturaya yansıtmaktır. Yapılan her iğne, takılan her serum, her vizit, her pansuman, her sarf malzemesi dijital ortamda büyük bir dikkatle kaydedilir. Buna karşılık size verilen zararın faturadan düşüldüğünü göremezsiniz. Örneğin benim hastama hastanemizde mikrop kaptınız, fazladan yattığınız dört günün parasını almayalım dememişler. Ya da gereksiz tomografiler çekerek kanser riskinizi artırdık, elli bin lira daha az ödeyeceksiniz denmez. Hastanede başınıza gelebilecek olumsuzluklardan bahsederken sağ böbreğindeki tümör yerine sol böbreği alınan, sol bacağı yerine sağ bacağı kesilenleri de unutmayalım. Tıpta buna yanlış taraf cerrahisi adı veriliyor. Nadiren de görülse bir risktir. Hocam her şeyin olduğu gibi hastaneye yatmanın da bir riski vardır, normaldir diyebilirsiniz. Himalayalara gidip Everest zirvesine çıkmaya çalışan her yüz kişiden ikisi hayatını kaybeder. Dönüş yolunda, yani dağdan aşağı inerken bile ölüm oranı yüzde bir nokta ikidir. Hastaneye yatmak dostlarım Everest'te tırmanmaktan daha tehlikelidir. Televizyonlarda paraşütünü açmadan bir süre şöyle gökyüzünde kuş gibi süzülen insanları görmüşsünüzdür. Skydiving deniyor. Basit bir fıtık ameliyatı iki yüz kez paraşütle atlamaktan daha tehlikelidir. Bilgisayara hastanın ilaç dozunun yanlış girilmesi, hemşirelerin yanlış ilaç vermesi, hastaların ilaçlarının karıştırılması, yanlış kan nakli, damardan verilen ilaçlara karşı oluşan alerjik reaksiyonlar neredeyse sıradan kabul edilen kazalardır. Tüm vücut taramaları, tomografiler, röntgenler, endoskopi, kolonoskopi gibi burada tek tek sayamayacağım hani şu hasta yatmışken yapalım işlemlerinden sonra ciddi komplikasyonlar ortaya çıkabilir. Yatan hastalardan sabah akşam alınan onlarca tüp kan, bakın verdiğim rakama inanmayacaksınız ama gerçek, hastaların yüzde yetmiş dördünde kansızlık oluşmasına neden olur. Düşünün, daha iyi olayım diye kanlı canlı hastaneye yatıyorsunuz. Daha az kanlı ve muhtemelen biraz daha yorgun olarak hastaneden taburcu oluyorsunuz. Hastanede başınıza gelebilecek en şanssız olaylardan biri de dostlarım yataktan düşmektir. Evinizde düşmezsiniz ama alışık olmadığınız, güya etrafı korumalı demirlerle çevrili o yüksek hastane yataklarından düşüp kafanızı yarabilirsiniz. Sayı da o kadar az değil. iki yüz elli hastadan biri yatağından düşüyor.
Daha önce dayımın akciğer kanseri olduğunu söylemiştim. Ölüm nedeni akciğer kanseri değil, beyin kanamasıydı. Ameliyat olmak için yattığı hastanede gece kim bilir hangi nedenle hemşirelere sesleniyor, duyan yok. Kalkmaya çalışırken düşüp beyin kanaması geçiriyor. Bu arada olayın Türkiye'de değil, Amerika'nın en iyi hastanelerinden biri olduğunu da ilave edeyim. Dostlarım, tüm bunları söylerken hiçbir şekilde hastaneye yatmayın, ameliyat olmayın demek istemiyorum. Amacım sizi gereksiz hastane yatışları, gereksiz ameliyatlar konusunda uyarmak. Hastaneye yatma, ameliyat olma teklifi geldiğinde mutlaka ikinciye, hatta üçüncü bir fikir daha alın. Hastaneye yatmaktan kaçınmayın ama hastaneye yatışın bir riski olduğunu da sakın unutmayın.